Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin ilacı AYT kitabında trigonometride test 6 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda sayıları arasındaki sıralama bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar açıları aynı cinsten yazmaya çalışıyorduk. Yani burası eğer kosinüsse bunların da kosinüs cinsinden olmasını istiyorduk. O zaman buradaki sinüs 75'i biz kosinüs cinsinden yazalım. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açılarda da birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit. Yani sinüs 75 dereceyi biz nasıl yazabiliriz? Kosinüs 15 derece şeklinde yazabiliriz. Hemen bunu da bir birim çember çizerek daha rahat görmeye çalışalım. Örneğin şöyle bir tane birim çember çizelim. Şimdi <clears throat> buradaki en küçük açımız 15 derece. Ondan sonra 20, sonra da 25 derece. Ben diyorum ki şimdi şurası kosinüstü, burası da sinüstü. Şimdi örneğin şuradan 15 derecelik bir açı alalım. İkinci olarak 20 derecelik bir açı alıyorum. Üçüncü olarak da 25 derecelik bir açı alayım. Yani tam biz ayarlı bir şekilde çizemiyoruz ama bu şekilde farz edelim. Şimdi buradaki 15 derecelik açımız neye denk geliyor arkadaşlar? B'ye denk geliyor. 20 derecelik açımız A'ya denk geldi. 25 derecelik açımız da C'ye. Şimdi buradan aşağıya yani kosinüse x eksenine dikmeler çiziyoruz. Burasının uzunluğu B birim. Aynı şekilde buradan aşağıya çiziyorum. Burası A birim. Buradan da aşağıya çizdiğim zaman C birim. Şimdi baktığımız zaman da burada en büyük değeri şurası 1,0 olduğu için 1'e en yakın olan değer B değeri. Ondan sonra 1'e en yakın olan değer A değeri. Devam ediyorum. Sonra da ne gelecektir? C değeri. Yani doğru cevabımız B büyüktür, A büyüktür, C olacaktır. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımız E seçeneği olur. İkinci soruda sayıları arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar verilen açıları biz ilk önce bir düzenleyelim. Eğer böyle sinüs, kosinüs, kotanjant hepsi karma bir şekilde verildiyse biz kıyaslama yapmaya başlamadan önce açıları mesela sinüsleri tanjantlarla kıyaslayabiliyorduk. Kosinüsleri de kotanjantlarla daha rahat karşılaştırabiliyorduk. O zaman buradaki açıda kos olduğu için burada da kotanjant olduğundan dolayı ben buradaki sinüsü kosinüs cinsinden yazmak istiyorum. Ama ilk önce A'yı da bir indirgeme ile düzenleyelim. Burası ne gelecektir? Pi artı yani 180 dereceye 38 eklersem 218'i verir. Yani şu şekilde yazıyorum. Kosinüs pi artı 38 şeklinde yazdım. Biz pi'de isim değiştirmiyorduk. İsim değiştirmeden yazalım. Ne gelecektir? Üçüncü bölgeye düştüğünden dolayı kosinüsün işareti de eksi eksi kosinüs 38 şeklinde yazıyorum. Sinüsü de düzenleyelim. Buradan B'miz de sinüs 90 dereceye 15 derece eklersem yani pi bölü 2 artı 15 şeklinde yazabilirim. Şimdi burada pi bölü 2'de isim değişecek. Ama ikinci bölgeye düştüğünden dolayı sinüsün işareti de artı isim değiştiriyorum. Kosinüs 15 şeklinde yazabilirim. Şimdi açılarımı daha düzgün bir şekilde yazdım. Hemen kıyaslamayı da yapalım. Örneğin şöyle bir tane birim çember çizelim.
Birim çemberde kotanjant eksenini de çiziyorum şu şekilde. Şimdi burada neden sinüsle tanjant, kosinüsle kotanjant yaptığımızda biraz açıklamaya çalışayım. Şimdi burada kotanjant ekseni burasıydı. Kosinüs ekseni de burası. Şimdi ben örneğin şuradan x derecelik bir açı aldığım zaman burada kıyaslamayı, yani şöyle iz düşümleri, dik iz düşümleri yardımıyla daha rahat yapabilirim. O yüzden birbirine paralel olan eksenler arasında biz kıyaslamaları yapıyoruz. Yani şimdi burada çiziyorum. Mesela kosinüs 15 değeri. Örneğin kosinüs 15 şurası. Devam ediyorum. Kotanjant 42'nin aldığı değer de şurası. Şimdi burada kosinüs 15 değerinin aldığı değer neresiymiş? B değeri. Kotanjant 42'nin aldığı değer ise C değeri. Şimdi burada baktığımız zaman C'nin B'den büyük olduğunu biliyoruz. O zaman şu şekilde yazabiliriz. C büyüktür B. Zaten A değeri negatif olduğundan dolayı burada en küçük o gelecektir. O zaman sıralamayı yaparsam C büyüktür, B büyüktür, A diyorum. Doğru cevabım A seçeneği olacaktır. Üçüncü soruda sayıları arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen açıları indirgeme yardımıyla düzenleyelim. Buradaki A'yı eğer sinüste 180 dereceye tamamlıyorsa sinüs 20 şeklinde yazabiliyorduk. <clears throat> Devam ediyorum. Tanjant 105 değerini şu şekilde yazmak istiyorum. Tanjant pi eksi, yani 180 eksi 75 şeklinde yazabiliriz. Pi de isim değiştirmiyorduk. O zaman ikinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğu için tanjant 75 şeklinde yazıyorum. Devam ettim. 230 dereceyi de şu şekilde yazmak istiyorum. Tanjant pi artı 50 şeklinde yazdım. Pi de isim değiştirmiyor. Sadece işarete bakıyoruz. Üçüncü bölgeye düştüğünden dolayı üçüncü bölgede de tanjant artıydı. O zaman tanjant 50 şeklinde yazabiliriz. Şimdi hemen birim çemberimizi çizip kıyaslamamızı yapalım. Tanjant ne oluyordu arkadaşlar? Y eksenine paralel bir tane doğru çiziyorduk. Burası tanjant ekseniydi. Şimdi sinüs 20 değeri, örneğin şurada sinüs 20 değeri burası olsun. Tanjant 50 değeri de nereye gelecektir? Şöyle bir açı olacaktır. Zaten tanjant 75 önüne eksi aldığı için bu en küçük değer. Yani B'miz en küçük olacak. A ve B arasında kıyaslamayı yapalım. Sinüs ve sinüs nereye düşüyordu? Y ekseni. Yani A'nın aldığı değer şurasıymış. O zaman A burada. Tanjant 50 değeri de buraya nereye düşecektir arkadaşlar? Şurada gösterdiğim kısma. Şimdi burada baktığımız zaman B değeri A'dan büyüktür. Pardon, B değil. Buradaki tanjant 50'yi biz C şeklinde yazmıştık. Şurası C olacak. O zaman C büyüktür A diyorum. A da büyüktür B diyorum. Şıklara baktığım zaman doğru cevabım B seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda sayıları arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Biz sinüslerle tanjantları kıyaslıyorduk arkadaşlar. Aynı şekilde kosinüsle de kotanjant olan açıları kıyaslıyorduk. O zaman buradaki hemen kosinüsü ben sinüse çevireyim. Şimdi neydi? 90 dereceye tamamlıyorsa bir açının sinüsü diğerinin tümlerine eşit oluyordu. Yani 90 dereceye tamamlayan sinüs 75'e eşit olacak. O zaman A değerini yazdım. Ne geliyormuş? Sinüs 15. B'miz sinüs 75. Devam ettim. Tanjant zaten C değeri de tanjant 15. Hemen birim çemberimizi oluşturalım. Kıyaslamayı yapalım.
Tanjant ekseni y eksenine paralel oluyordu. Örneğin şuradan 15 derecelik bir açı aldım. Devam ediyorum. Sinüs 75 var ve bir de tanjant 15 var. Onu da şöyle gösterelim. Burası da sinüs 75 olsun. Burası nereye düşecektir arkadaşlar? Sinüs 75 değeri burası B. Aynı şekilde şuradan çizdiğim zaman sinüs 15 değerim vardı. Sinüs 15 değeri A'ya eşitti. Yalnız burada tam gösteremedik ama örneğin tanjant değeri de bunun birazcık yukarısında, yani tam şuraya düşen bir tane değer alıyor. Tanjant 15 değeri, orayı da C şeklinde gösterdim. O zaman buradan baktığım zaman en büyük değer B'nin, sonraki değer C'nin, ondan sonraki değer de A'nın. Yani B büyüktür, C büyüktür, A diyorum. Şıklara baktığım zaman doğru cevabım A seçeneği olacaktır. Beşinci soruda eşitsizliklerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 180 dereceye tamamlayan açılarda sinüsler ne oluyordu? Yani örneğin şöyle alfa artı beta değeri 180 derece ise sin alfa eşittir ne oluyordu? Sinüs beta. Örneğin burası diyelim ki 70 derece ise bunun ne olması gerekiyor? 110 derece tamamlaması gerekiyor. O zaman sinüs 100'ü de biz şu şekilde yazabiliriz. Sinüs 80 şeklinde yazabiliriz. Devam ediyorum. Şimdi sinüs 80. Sinüs 80 dereceden büyük mü? Hayır. O zaman birinci öncülümüz yanlıştır diyorum. İkinci ifadeye geldiğim zaman burayı da indirgeme yardımıyla düzenleyelim. Onu da şu şekilde yazmak istiyorum. Kosinüs pi eksi 70 şeklinde yazabilirim. Yani 180 dereceden 70'i çıkartırsam bana 110'u verecektir. Burası da ikinci bölgeye düştüğü için eksi ne gelecektir? İkinci bölgede kosinüsün işareti eksiydi. Eksi kosinüs 70 şeklinde yazabilirim. Kosinüs 75 değeri pozitif. Eksi kosinüs 70 değeri negatif değer alacağı için o zaman ikinci öncülüm de yanlıştır. Yani negatif bir sayı pozitif bir sayıdan büyük olamaz. İkinci öncül de yanlışmış. Aynı şekilde sinüs 140'ı biz buradaki yazdığımız eşitlikten sinüs 40 şeklinde yazabiliriz. Yani 180 dereceye tamamlıyor toplamları. O zaman sin 40 değeri sin 25 değerinden büyük mü? Hemen bakalım. Birim çemberimizi çiziyoruz. Şu şekilde gösterelim. Şimdi örneğin sinüs 25 değeri burası olsun. Devam ettim. Sinüs 40 değeri de burası. Sinüs nereye düşüyordu arkadaşlar? Y eksenine düşüyordu. O zaman şu şekilde gösterebiliriz. Şimdi sinüs 40 değerine örneğin ben K diyecek olursam buna da M diyeyim. Burası ne alacakmış? M değeri. Burası da K. O zaman ben buradan baktığım zaman K'nın M'den büyük olduğunu görüyorum. O zaman buradaki öncül K büyüktür M olduğundan dolayı 3. öncülüm doğrudur diyorum. Doğru cevabım yalnız 3 olacaktır. 6. soruda eşitsizliklerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar birinci öncüle baktığımız zaman sinüs ve tanjant kıyaslaması sorulmuş. Bunu hemen birim çember üzerinde mi göstermeye çalışalım. Şimdi birim çemberi çizdiğimiz zaman tanjant y eksenine paralel, yani tam şuradan şöyle geçecek şekilde bir noktaydı. Doğruydu. Şimdi sinüs 85 değerini örneğin ben şöyle gösterecek olursam burada aldığı değer sinüsler de y eksenine düşüyordu. Şurada şöyle bunu da B harfiyle göstereyim. Bunu da A ile.
O zaman burası ne gelecektir? B. Şimdi devam ettim. Tanjant 48'i çiziyorum. Tanjant 48'in de burada aldığı değer A'ydı. O zaman y ekseninde aldığımız değer de A olsun. Yani burada baktığımız zaman A'nın B'den büyük olduğunu görüyoruz. O zaman birinci öncül için doğrudur diyorum. Şimdi ikinci ifadeye baktığımız zaman buradaki kotanjant 130'u biz tanjant cinsinden yazmaya çalışalım. Ya da her ikisini de kotanjant cinsine yazmamız gerekiyor. Ben buradaki ifadeyi tanjant cinsine yazmak istiyorum. Şimdi ne gelecektir? Kotanjant isim değiştireceğim için pi bölü 2 artı 40 şeklinde yazabilirim. Şimdi buradaki pi bölü 2 artı 40 ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksi olduğu için eksi tanjant 40 şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde buradaki tanjant 110'u da şu şekilde gösterelim. Bunu da isim değiştirmeden ben şöyle yazabilirim. Tanjant 180 yani pi eksi 70 şeklinde yazabiliriz. Burası da ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğu için eksi tanjant 70 şeklinde yazıyorum. Hemen birim çemberimi çiziyorum. Birim çember üzerinde kıyaslamayı yapalım. Yalnız burada ilk önce eksileri ihmal edip bulduğumuz değerin tam zıttını almamız gerekiyor. Yani şu şekilde göstermeye çalışıyorum. Örneğin tanjant 40'ı çizdiğim zaman tanjant 40'ın aldığı değer diyelim ki burada A değerine eşit olsun. Tanjant 70'in değeri de B'ye eşit olsun. Şimdi bir de tanjant 70'i çizmek istiyorum. O da şu şekilde olsun. Şimdi burada bunun iz düşümü yani y eksenine iz düşümlerine baktığımız zaman burası 40 dereceydi. Yani A'ya denk geldi. Devam ettim. Burası da B'ye denk geldi. Şimdi buradan baktığımız zaman biz B'nin A'dan büyük olduğunu biliyoruz. Şurası neydi arkadaşlar? Burası A'ydı. Burası B'ydi. Ama biz dedik ki eksileri ihmal ettik. O zaman bunun tam zıttını almamız lazım. Yani A büyüktür B olacaktır. Buradan da baktığımız zaman A büyüktür B geliyor. O zaman ikinci öncülüm de doğrudur diyebilirim. Şimdi üçüncü öncüle baktığım zaman kosinüsle tanjantı kıyaslayamıyorduk. O zaman biz bunu ne yapmamız lazım? Sinüs şeklinde yazmamız gerekiyor. Hemen indirgeme yardımıyla bunu da yapalım. Nasıl yazabiliriz? Sinüs şu şekilde yazalım. 3 pi bölü 2 yani 270 dereceye 30 derece eklersem istediğimi ifade ederim. Sinüs değil tabi burası. Kosinüs şeklinde yazıyorum. 3 pi bölü 2 artı 30 yani 4. bölgeye düşer. 4. bölgede de kosinüsün işareti artı oldu. 3 pi bölü 2'den dolayı isim değiştirdim. Sinüs 30 şeklinde yazdım. Şimdi tanjant 270'i de ben şu şekilde yazabilirim. Onu da şurada göstereyim. Tanjant 250'yi ne diye yazabilirim? 180 dereceye. Kaç derece eklemem gerekiyor arkadaşlar? 70 derece eklemem gerekiyor. 70 derece eklersem ne gelecektir? Üçüncü bölgede tanjantın işareti de artı tanjant 70 şeklinde gösterebilirim. Hemen onu da birim çember yardımıyla gösterelim. Örneğin şöyle bir tane birim çemberimiz var. Yine tanjant eksenini çizdim. Şimdi sinüs 30 değeri örneğin şurada bir tane değer alıyor.
Tanjant 70 değeri yukarıda daha büyük bir değer alıyor. O zaman burada tanjant 70'in sinüs 30'dan büyük olması gerekir. O zaman üçüncü öncülüm için yanlıştır diyorum. Doğru cevabım 1 ve 2 olacaktır. 7. soruda bir ABC üçgeninin iç açıları ölçüleri arasında bağıntısı vardır. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi üçgende C açısı B'den büyükmüş, B de A'dan büyükmüş. Buna göre birinci öncüle bakalım. ABC dik üçgen ise sinüs A küçüktür sinüs B'den, o da küçüktür sinüs C'den diyor. Şimdi dik üçgen olduğu için biz bunu şu şekilde alabiliriz. Yani burayı 90 derece. Buradaki açıyı ben 60 derece alayım. A'yı da 30 derece. O zaman sinüs değerleri 90 dereceye yaklaştığı zaman en büyük değerini alıyordu. Yani sinüs 91'di. Ondan sonra azalmaya başlıyordu. Biz şunu söyleyebiliriz. Sin C değeri sin B'den büyüktür. O zaman sin A'dan da sin B'de sin A'dan büyük oluyor. Yani birinci öncül için doğrudur diyorum. Hatta bunu şu şekilde bir göstermeye çalışalım. Birim çemberimizi çizelim. Örneğin mesela 30 derece, 60 derece ve burada 90 derece olsun. Sinüs 90 neydi arkadaşlar? 1'e eşit oluyordu. Şimdi 30 derecenin aldığı değer mesela şuradaki değer. 60 derecenin aldığı değerse buranın tamamı. Yani şunu söyleyebilirim. Sin 60 sin 30'dan büyüktür derim. Zaten sin 91'di, en büyük değerini alıyordu. O zaman C büyüktür, B büyüktür, A şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi ABC dar açılı üçgen ise tanjant A değeri tanjant B'den, tanjant C'den de küçük demiş. Şimdi hemen onu da birim çemberden tekrar göstermek istiyorum. Mesela açılarımızı şu şekilde verelim. Diyelim burası 70 derece olsun. Burası 60 derece. Tanjant A da 50 derece olsun. Şimdi tanjant ekseni sinüse paraleldi. Yani y eksenine paraleldi. Mesela 50 derece şurası olsun. 60 derece burası olsun. 70 de şöyle olsun. Şimdi burada dik iz düşümlerini alıyordum. Mesela bunu gösterecek olursam birim çemberin dışına düşer tabii ki. Tanjant 45 1 değerini alıyordu. Birim çemberin dışında bir değer. Tanjant 60 burasını alır. Yani şuradaki değerimizi alır. Tanjant 70 ise burada. O zaman bunu söyleyebiliriz. Yani C açısı burada, B açısı burada, A da burada. O zaman C büyüktür, B büyüktür, A şeklinde yorum yapabiliriz. Yani tanjantlar 90 dereceye yaklaşırsa 45 dereceden sonra daima büyüyerek gidiyor. Devam ettim. ABC geniş açılı bir üçgen ise kosinüs C küçüktür kosinüs B'den, o da küçüktür kosinüs A'dan diyor. Bunu da birim çemberden göstermeye çalışalım arkadaşlar. Mesela şöyle düşünelim. Geniş açılı bir tane açımız olsun. Diyelim ki 120 derece olsun. Şimdi 120 derece ikinci bölgeye düşeceği için zaten bu adam negatif değer alır. Mesela geri kalan açılarımızı da şöyle alalım. Birisi 40 olsun. Diğeri de ne olsun?
180'e tamamlaması için 160, buraya da 20 derece kalacaktır. Hemen birim çemberden bir göstermek istiyorum. Örneğin kosinüs 20 burası iken kosinüs 40 nereye gelecektir arkadaşlar? Burada. Şimdi 20 derecenin aldığı değer yani şu uzunluğun tamamı iken kosinüs 40 bundan daha küçük bir değer alıyor. Yani 3. öncülümüzde doğrudur deriz. Doğru cevabım ne olacaktır? 1, 2 ve 3 olacaktır. 8. soruda kosinüs B değeri sinüs B değerinden büyüktür. Buna göre B açısı hangi aralıkta değer alır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz sinüsün ve kosinüsün eşit olduğu değeri biliyoruz. Yani sin 45 ile kos 45 birbirine eşitti. Biz bunu birim çemberden bir göstermeye çalışalım şu şekilde. Şimdi birim çemberimi çizdim. Burada 45 derecede ne geliyordu arkadaşlar? Her ikisi de şuradan aşağıya şöyle bir tane dikme indirdiğim zaman bu uzunluk 1 bölü kök 2 gelirken burası da 1 bölü kök 2 şeklinde, zaten yarıçapında 1 birimdi. Kareleri toplam bize neyi verecekti? Yarıçapı verecekti. Şimdi mesela diyelim ki kosinüs 20 değerini aldığım zaman kosinüs 20 değeri burada nereye düşüyor arkadaşlar? Şuradaki uzunluğa. Sinüs de nereye düşüyordu? Y eksenine düşüyordu. Yani buradaki uzunluğa. Örneğin ben şuraya h dersem buraya da k diyeyim. Şurası da orijinimiz olsun. OH neden büyük geliyor arkadaşlar? OK uzunluğundan büyük geliyor. Yani 45 dereceye kadar kosinüsler daima sinüsten büyüktür. 45 dereceden sonra da sinüsler kosinüsten büyük olması lazım. Yani bunu unutmayalım. Biz burada herhangi bir açı alırsak mesela sinüs 70 değerini alalım. Mesela şuradan 70 derecelik bir açı. Şimdi 70 derecede buradaki uzunluğum şöyle tamamen yani şurası gelecektir. Burada 70 derece kosinüsün aldığı değer daha küçük bir değer gelecektir. Yani 45 dereceden sonra da sinüsler kosinüsten büyük olur. O zaman bize kosların sinüslerden büyük olduğu aralığı sormuş. O zaman 0 ile 45 deyip işi bitiririz arkadaşlar. 9. soruda öncüllerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 8. soruda da anlatmıştım birinci öncülü. Biz şunu biliyorduk. 0 ile 45 derece arasında açıysa, örneğin alfa açısı bu aralıktaysa ne oluyordu? Kosinüs alfa değeri daima büyüktür sin alfa oluyordu. Fakat 45 ile 90 derece arasında açıysa burada ne oluyordu? Sinüslerde örneğin sinüs alfa diyelim. Burada da alfa elemanı olsun 45 ile 90 derecenin. Kosinüs alfadan büyüktür diyebiliyorduk. Şimdi birinci öncül için o zaman 45 ile 90 derece dediği için sin alfanın kos alfadan büyük olduğunu göstermiş olduk. Şimdi ikinci öncüle baktığımız zaman alfa 90 ile 180 derece arasında ise tan alfanın kot alfadan büyük olduğunu söylemiş. Mesela burada bir tane değer alalım. Diyelim ki alfa 120 derece olsun. Burada tanjantla kotanjant arasında daha, daha rahat kıyaslama yapmak için birbiri cinsinden yazalım. Mesela buradaki tan alfayı ben isim değiştirerek yazmak istiyorum. Şimdi ne gelecektir burası? Tanjant 120 derece diye aldım. 120 dereceyi ben şu şekilde yazabilirim. Tanjant pi bölü 2 artı 30 şeklinde yazıyorum. Pi bölü 2'de isim değişecek. İkinci bölgede de tanjant eksiydi. Eksi kotanjant 30'a eşit olur. Şimdi kotanjant 120'de tekrar indirgeyelim. Ama burada isim değiştirmeden mesela onu da şöyle yazalım.
Pi eksi diyelim 120 60 derece olacağı için ben bunu da ikinci bölgede eksiydi. O zaman eksi kotanjant 60 şeklinde yazabilirim. Şimdi biz bunu birim çemberde gösterecek olursak mesela şöyle birim çemberimi çizdim. Buradan kotanjant eksenini çiziyorum. Mesela 30 derecelik açı. 30 derecelik açıda kotanjantın değeri, şurası da 60 derecelik açıda kotanjantın değeri. Bunun iz düşümlerini alıyordum. X eksenine düştüğü iz düşümlerini. Ben buradaki kotanjant 30 değerini mesela A diyeyim. Şuradaki değere ise B diyeyim. Şimdi 30 derecedeki değerim A, burası da B. Normalde eğer ikisi de pozitif olsa ben direkt kotanjant 30 büyüktür kotanjant 60 diyeceğim. Yani A büyüktür B diyeceğim. Ama negatif oldukları için benim ne demem lazım? B büyüktür A derim. O zaman ikinci öncülüm için ben kesinlikle yanlıştır diyorum. Yani aksini bir tane örnek verdim. Şimdi üçüncü öncüle baktığımız zaman kotanjant alfa değeri kotanjant B'den büyüktür demiş. Burada 0 ile 90 derece arasında aldığımız için biz şunu söyleyebiliriz. Biraz önce de göstermiştik. Mesela bunu 30 derece aldım. Burayı da 60 derece. Zaten burada hazır olarak göstermiştim. O zaman kotanjant 30 ile kotanjant 60 değerini kıyaslayalım. Mesela burası 30 derece. Şurası da 60 derece olsun. O zaman ne gelecektir? Daima A değeri B'den büyük gelecektir. Yani 3. öncül için de doğrudur diyorum. O zaman doğru cevabım 1 ve 3 olacaktır. 10. soruda öncüllerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada alfa ile beta eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında değerler alıyormuş. Örneğin ben mesela buraya 30 derece diyeyim. Şuna da 60 derece. Şimdi o zaman şunu araştıralım. Mesela tanjant 30 küçük mü? Tanjant 60'tan diye bunu araştırıyoruz. Hemen ben birim çemberi çizmek istiyorum. Birim çemberde tanjant ne oluyordu? Y eksenine paralel şu şekilde gösterebiliyorduk. Şimdi örneğin 30 dereceye ben A diyeyim. 60'a da B diyeyim. 30 derecelik bir açı aldım. Tanjant da 30 derece nereye denk gelecektir? Şuradaki uzunluğa. 60 dereceyi alacak olursam örneğin orası da şuraya gelecektir. Burası B, burası da A değeri. Şimdi tanjant ne oldu o zaman? B değeri A değerinden büyük oldu. Yani birinci öncül için doğrudur diyebilirim. Aynı şeyi negatifler için de yapabiliriz. İkinci öncüle baktığımız zaman 0 ile diyor pi aralığında kotanjant alfa değeri kotanjant beta'dan küçüktür demiş. Mesela diyelim ki burada da 30 ile 60 dereceyi kullanalım. Şimdi kotanjantta ne oluyordu? Y eksenine paralel çiziyorduk. Yani şöyle, pardon, x eksenine paralel çiziyorduk. Şu şekilde gösterdim. Şimdi mesela 30 derecenin aldığı değeri biz şöyle gösterelim. Burada da 60 derecenin aldığı değeri böyle gösteriyorum. Buradaki kot alfa değerine, yani kot 30 değerine ben A demek istiyorum. B değerine de 60 derece. Şimdi 60 derecenin aldığı değer, yani şurası neydi arkadaşlar? B değeri. Burası ise A değeri. Buraya baktığım zaman dik iz düşümlerini alırsam A değeri ne gelecektir? B'den büyük. Ama bize A küçüktür B demiş. O zaman ikinci öncül için yanlıştır diyorum. Devam ettim. Yine 0 ile pi bölü 2 aralığında alfa değeri küçüktür. Beta ise sin alfa küçüktür kos alfa. Mesela burada da alalım. 30'a 60 dereceyi seçtim.
Şu şekilde araştırıyorum. Yani sin 30 küçük mü acaba cos 60'tan? Şimdi bunu araştırıyorum. Sin 30 küçüktür cos 60. Ama bunu böyle yapmadan da gösterebiliriz. Mesela buradaki cos 60'ı biz nasıl yazabiliriz? Sinüs 30. 90 dereceye birbirini tamamladığı zaman bu şekilde yazabiliyorduk. Biz sinüs 30'un sinüs 30'dan büyük olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır, eşittir. O zaman 3. öncül için de yanlıştır diyorum. Doğru cevabım ne olacaktır? Yalnız 1 olacaktır. 11. soruda yukarıda verilen önermelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci ifadeye baktığımız zaman burada sin 90 derece gelecektir. A açısı, o zaman biz sin 90'ın 1'e eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımız zaman sin B değeri ne gelecektir? Buradaki B açısı karşı bölü hipotenüsten 8 bölü 10 şeklinde yazabilirim. Sin C'yi de ben şu şekilde yazıyorum. 6 bölü 10 olarak yazdım. Şimdi 1 büyüktür 8 bölü 10'dan, o da büyüktür 6 bölü 10'dan diyebilirim. O zaman birinci öncül için doğrudur diyorum. İkinci ifadeye bakıyorum. ABC üçgeninde A büyük B büyüktür C denmiş. Yani şunu kullanmamız isteniyor aslında. Büyük açı karşısındaki büyük kenar daha büyük olacaktır. Sonra sıralamayı yapıyorum. Örneğin ben mesela buraya 70 derece dersem B de C'den büyük olduğu için buraya 60 diyeyim. C açısına da 50 derece şeklinde söyleyebilirim. Şunu söylemiş, kosinüs A değeri. Kosinüs yani 70 derece küçüktür. Kosinüs 60'tan, o da küçüktür. Kosinüs 50'den diye söylenmiş. Evet, doğrudur. Mesela bunu birim çember üzerinde de gösterelim. Birim çemberi çizdiğim zaman burası diyelim ki 50 derece olsun. Şurası 60, burası da 70 derece. Şimdi kosinüslerde x eksenine düştüğü için burada aldığımız değer B değerinden daha küçük. Yani şurası 50 dereceydi. Burası 60, şurası da 70. Yani cos 50 buraya gelecektir. Sonra cos 60 gelir. Ondan sonra da en küçük olarak kosinüs 70 gelecektir. Yani ikinci öncül için de ben doğrudur diyebilirim. Üçüncü öncüle baktığımız zaman ABC dar açılı bir üçgen ise A küçüktür B küçüktür. Yine aynı şekilde düşünebiliriz. 70 derece diyorum. Buraya 60 derece, buraya da 50 derece demek istiyorum. Şimdi tanjantta eğer açımız 90 dereceye yaklaşıyorsa maksimum değerini alıyoruz. Zaten tanjant 90 sonsuza gidiyordu. O zaman şu şekilde düşünelim. Tanjant A değeri yani 70 derecede en büyük değerini alacaktır. Sonra 60 derecede, ondan sonra da 50 derecede en büyük değerini alır. Yani 1, 2, 3 doğru cevabım olacaktır. 12. soruda arkadaşlar toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi hemen buradaki sin kare A'yı bulmaya çalışalım. Sin kare A neydi? Sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüstü. O zaman onu yazıyorum. Hem de karesi olduğu için A kare bölü B kare şeklinde yazdım. Devam ediyorum. Sin B açısı sorulmuş. Sin B zaten 90 olduğu için 1'in karesi 1 yapacaktır. Sinüs 90 1'e eşitti. O zaman burası artı 1 diyorum. Artı C dediği ifadeyi de bulalım. Sin C ifadesi karşı bölü hipotenüsten, biz onu da şöyle yazabiliriz. C kare bölü B kare şeklinde yazdım. Şimdi burayı da düzenleyecek olursam paydalarım eşit olduğu için yukarısı ne gelecektir? A kare artı C kare bölü B kare gelir. Artı 1'imizi de unutmayalım.
Şimdi biz şurada bir de Pisagor bağıntısını uygulayacak olursak a kare artı c kare eşittir b kareydi. O zaman burada a kare artı c kare yerine ben b kare yazabilirim. B kareler sadeleşirse 1 artı 1'den doğru cevabım 2 olur. Yani D seçeneğidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.